Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Tranko Buskas tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Tranko Buskas, hiyosin-N-butilbromid ve medazepam içerir. Turuncu renkte, kokusuz, temiz, kuru, üniform, kaplanmış, düzgün yuvarlak, bikonveks tabletler şeklindedir. Tranko Buskas'ın içindeki medazepam endişe giderici ve kas gevşetici etkilere sahiptir. Hiyosin-N-butilbromid ise sindirim organları, üreme organları, idrar yolları gibi iç organlarımızdaki düz kasları gevşeterek spazm çözücü etkiye sahiptir. Tranko Buskas, ruhsal gerginliklere bağlı olarak karın bölgesine meydana gelen spazmlarda kullanılır ve asabi mide rahatsızlıklarında, safra yollarındaki şişkinlik ve kramp ağrılarında, asabi faktörlere bağlı bağırsaklardaki spazmda, hıçkırık, ağrılı adet görme, rahim spazmı, ayrıca kadın üreme organlarının işlevsel rahatsızlıklarında kullanılır. Bu ürün inek sütünden elde edilen laktoz monohidrat ve sığır kaynaklı jelatin içerir. Doktorunuza danışmadan ilacınızı kullanmayı bırakmayınız. Tranko Buskas tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Tranko Buskas'a karşı bağımlılık gelişebilir. Tranko Buskas'ı şu durumlarda kullanmayınız. Eğer medazepama veya hiyosin-N-butilbromide veya ürünün içerisindeki diğer maddelere karşı alerjiniz varsa, anormal kas güçsüzlüğü ile kendini gösteren bir hastalık olan miyasteni denilen kas hastalığınız varsa, kalın bağırsaklarınızda genişleme tanısı konulmuşsa, göz tansiyonunuz yüksekse, alkol veya herhangi bir ilaca bağımlılığınız varsa, Tranko Buskas'ı şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer tiroid bozukluğunuz varsa, kalp yetmezliği ve kalp hızını artırabilecek kalp cerrahisi gibi kalp atımlarında hızlanma ile karakterize edilen durumlarda, gözlerde ağrıyla birlikte kızarıklık ve görme kaybı oluştuğunda, bağırsaklarınızda tıkanıklık olasılığı varsa, idrar yollarınızda tıkanıklık olasılığı varsa, bazı şekerlere karşı aşırı duyarlılığınız varsa, bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız ve doktorunuzla konuşana kadar ilacı almayınız. Tranko Buskas'ın yiyecek ve içecek ile kullanılması, Tranko Buskas'ın yemeklerden önce alınması önerilir. Alkolle birlikte kullanmayınız. Tranko Buskas'ın olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Tranko Buskas'ın içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Yaygın olmayan yan etkileri ağız kuruluğu, deride kızarıklık veya döküntü gibi alerjik bulguları, kalp atımlarında hızlanma. Seyrek görülen yan etkileri soluk almada güçlük, yüzeysellik, solunum yollarında daralma, ciddi alerjik reaksiyonlar, idrar yapmada güçlük, sinirlilik, öfke, huzursuzluk, uyku bozuklukları, anormal kanamalar veya deride morarmalar. Çok seyrek görülen yan etkileri baygınlık, sersemlik, akıl karışıklığı, bellek fonksiyonunda bozulma, geçici olarak konuşma bozuklukları veya yürüme sorunları gibi hareket bozuklukları, göz bebeklerinde titreme, pusulu görme veya çift görme dahil görme bozuklukları, deri renginde sararma, nöbet benzeri kas krampları. Bilinmeyen yan etkisi adet bozuklukları, cinsel istekte azalma, uyuşukluk, uyku hali, yorgunluk, ilgisizlik, reaksiyon sürecinde ve gecikme veya baş ağrısı, bulantı, ishal veya kabızlık, terlemede azalma veya durma.
Tranko Buskas nasıl kullanılır? Tranko Buskas'ın dozu sizin yanıtınıza göre doktorunuz tarafından ayarlanacaktır. Genel olarak doz günde üç kez uygulanan on ila yirmi miligram arasında değişmektedir. Uygulama yolu ve metodu ise Tranko Buskas ağız yolu ile yutularak kullanılır. Yemeklerden önce yeterli miktarda su ile birlikte bütün halinde alınmalıdır. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, çocuk hastalarda kullanmayınız. Yaşlılarda kullanımı altmış beş yaş üzerindeyseniz doktorunuz Tranko Buskas'ın dozunu daha düşük tutabilir. Tranko Buskas'ın saklanması. Tranko Buskas'ın çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altındaki oda sıcaklığında kuru bir yerde muhafaza edilmelidir. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.